فاخضرت بساتيني وأشرقت.
Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli kardeşlerim, Allah Azze ve Celle'nin bize hayat rehberi olarak indirmiş olduğu kitabımızın on dokuzuncu sırasında yer alan Meryem Suresinin yetmiş altıncı ayet-i kerimesinden itibaren, hatta yetmiş beşi okumuştuk değil mi? yetmiş altıncı ayet-i kerimesinden itibaren okuyup anlamaya çalışacağız. Rabbim Azze ve Celle okuduğumuz bu ayet-i kerimelerin içeriği ile amel eden kimselerden olmayı her birimize nasip ve müyesser eylesin inşallah. Rabbimiz yetmiş beşinci ayet-i kerimede bize şöyle buyuruyordu. Kul men kâne fit dalâleh, de ki her kim sapıklık içinde ise fel yemdut lehu rahmanu mette, Rahman ona süre versin, ne çıkar? Hatta izâ ra'ev mâ yu'adûne immel azâbe ve immes sâ'ah, nihayet vaat edilen azap veya duruşma saatini gördükleri zaman feseya'lemûne men huve şerrun mekânen ve et'âfu cünde, kimin yerce daha kötü ve adamca daha zayıf olduğunu ne yapacaklardır? Bileceklerdir. Onların dünyada yapmış oldukları ameller, davranışlar ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme karşı gelişler vardı veya gönderilen elçilere kabul etmeyişleri vardı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme de karşı gelenler vardı. Bütün bu oluşan, gelişen hadiseler üzerine Allah Azze ve Celle onlar dünya hayatı içerisinde sapıklığı tercih edip de eğlene dursunlar. Onlara biz belirli bir mühlet süre veriyoruz. Bu süre elbet bir gün ne olacaktır? Gelip bitecektir. Hiçbir kimse ebedi yaşamayacaktır. Onların da bir ömrü vardır. Dünya hayatında yaptıkları bütün her fiilin cezasını insanoğlu ahirette çekecektir. Azgınlaşan kişiler. İman eden kimseleri ise Rabbimiz devamındaki ayette yetmiş altıncı ayet-i kerimede bize buyurarak bildiriyor. Estağfirullah ve yezidullahu ellezîne ihtedev hudâ. Allah yola gelenlerin hidayetini ne yaptı? Peygamberlere tabi olan kimselerin hidayetini artırdı. Onlara dosdoğru yolu gösterdi. Gidebilecekleri yolu da tabi oldukları elçiyle beraber yürüyerek sıkıntıları aşarak gittiler. Vel bâqiyatus sâlihâtu hayrun inde rabbike sevâbe. Kalıcı olan yararlı işler ise Rabbinin yanında hem mükafat bakımından daha iyidir ve hayrun merette, hem de varılacak yer bakımından daha iyidir. Ayet-i kerime oldukça açık ve net. Allah Azze ve Celle Peygamberlerine tabi olan kimselerin hidayetini ne yapıyor? Artırıyor. Onlara güç veriyor, kuvvet veriyor, onlara huzur veriyor, rahatlık veriyor. Bir takım dünyalık sıkıntılar çekseler de çektikleri o sıkıntılar hiçbir şekilde kendilerine İslam'ı yaşamaktan uzaklaşma gibi bir eğilim vermiyor Muhammed abi. Ahirette onlar dünyada yaptıkları amellere karşılık olarak ise cennette istedikleri bütün nimetlerle karşı karşıya kalıyorlar. Onların salih amelleri olduğu için Allah Azze ve Celle onları ahirette üzüntüye uğratmıyor. Dünya nimetinin geçici olduğunu biliyorlar. Ahiret nimetinin ise kalıcı olduğunu biliyorlar. Allah Azze ve Celle onları her yaşadıkları dakikalarda dünya hayatında doğru yola iletmekteydi. Onlar da doğru yola gitmekteydi. Burada Tevbe suresi yüz yirmi dört ve yüz yirmi beşinci ayet-i kerimede Rabbimizin buyruğunu da zikredelim inşallah. Bir sure indirildiği zaman onlardan kimi bu hangimizin imanını, hanginizin imanını artırdı der. İman etmiş olanlara gelince onların imanını inen ayetler artırmıştır. Ve onlar birbirleriyle müjdeleşirler. Kalelerinde hastalık bulunanlar ise buradaki kale olarak bahsedilen insanı tamamen esareti altına alan veya yönlendiren kalpleridir. O kişilerin neyleri vardır? Hastalıkları vardır. Bu hastalıkları kendilerini doğruya iletmez, doğruya yönlendirmez. İşte onlar murdarlıkla, murdarlık hastalıklarına kata kata ne olmuşlardır? Yok olup gitmişlerdir ve kafir olarak ölmüşlerdir. Tövbe suresi yüz yirmi dört yüz yirmi beş. Baki kalacak salih ameller için açıklamasını daha önceki işlemiş olduğumuz Kehf suresinin içerisinde kardeşlerim yapmıştık. Kehf suresindeki aktarmış olduğumuz salih ameller Rabbimiz katında sevap ve mükafat bakımından bitmek tükenmek bilmeyen amellerdi. Bitmek ve tükenmek bilmeyen ameller nelerdi? Alimlerin ortaya koymuş oldukları eserler amel defterini kapatmıyordu. İnsanların faydalanacağı yerler açmak, insanların ihtiyaçlarını gidereceği ağaçlar dikmek, ağaçlardan faydalanılması, medreseler yapmak, çeşmeler yapmak kapatmıyordu. Bir de Hayırlı evlatlar amel defterlerini kapatmıyordu. Rabbim Azze ve Celle hayırlı evlatlar yetiştiren ve ilim üzerine çaba ve gayret sarf edenlerden eylesin her birimizi. Ebu Seleme'den gelen bir rivayette kardeşlerim, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir gün oturdu ve eline kuru bir dal aldı. Bir yaprağı düşürdü ve sonra şöyle buyurdu. Şüphesiz Allah'tan başka ilah yoktur. Allah en yücedir. Hamd kime mahsustur İbrahim abi? Allah'a mahsustur. Allah'ı tesbih ederim sözleri rüzgarın şu ağaçtan yaprağı düşürmesi gibi hataları düşürür. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Allah azze ve celle'yi çokça zikredin diye buyurmuş olduğu rivayetlerde var. Bu Ebu Derda radıyallahu anh'unun ağzından Allah azze ve celle'yi hamd etmem, hamd etmeyi, tesbih etmeyi, onu yüceltmeyi asla bırakmayacağım rivayetleriyle birlikte bize aktarılır. yetmiş yedinci ayet-i kerimede ise Rabbimiz devam ederek اَفَرَأَيْتَ الَّذ۪ي كَفَرَ بِآيَاتِنَا وَقَالَ لَأُوتَيَنَّ مَالًا وَوَلَدًا. Ayetlerimizi inkar edip bana mal ve evlat verilecek diyen adamı gördün mü? Evet, bir inkar edenler var, bir de iman edenler var. Bunların karşısında bana dünyada verilen mal, mülk, evlat, dünyalık üstünlükler var. Bu kişi daha fazla üstünlüğe sahip olacağını söyleyerek Müslümanlara sıkıntı olma durumunda olan kişi var. Bu ayet kibirli olan, kendilerini beğenen müşrik liderlerin üzerine inen bir ayet-i kerimedir. Bugünkü kendilerini iktidar ve otorite sahibi olarak görüp de insanların Allah'ın emrettiklerini değil kendi meclislerinin koyduğu kanunları icra etmeye yöneltenler var ya, işte onlar üzerine inen ayet-i kerimedir. O gün As bin Vail üzerine bu ayet-i kerime inmiştir. Bugün ise kendilerinin güçlü olduğunu, dediklerini yaptırabileceklerini söyleyenlerin üzerine geçmektedir. Yani Allah Azze ve Celle bunlar üzerine ayet mi indirdi diyorlar ya. Allah Azze ve Celle bunlar üzerine ayetler indirdi. Her kim benim indirdiklerim ile hükmetmezse onlar azgınlaşmış nelerdir? Kafirlerdir dedi. Her kim benim isim, sıfat ve fiillerimde bana ortak koşarsa, şirk koşarsa onları ben asla bağışlamayacağım dedi. Onlara elem verici bir azap vereceğim diye de bildirdi.
İşte As bin Vail'e de Allah Azze ve Celle dünyada zenginlik vermişti, mal mülk vermişti. Günümüzde de tağuti güçler var kardeşlerim. Bu konuyla ilgili Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin zamanından bir hadis-i şerifle örnek verelim. İmam Ahmet Rahimullah bize rivayet eder. Ebu Muaviye'nin Habbab bin Eret'ten rivayetinde şöyle anlatıyor. Ben demirciydim. Bugün insanlar işçilik yapıyor. Burada Habbab bin Eret radıyallahu anhu şehit edildiği zaman vücuduna Hazreti Ömer radıyallahu anhu'nun yumruk yapıp da avucunun girdiği şekilde oyuklar olan bir sahabe. O sahabe anlatıyor. As bin Vail'in de bana borcu vardı. Ödemesini istemek üzere ona vardım. Hayır, Allah'a yemin ederim ki sen Muhammed'i inkar etmediğin sürece ben sana borcumu ödemeyeceğim dedi. As bin Vail köle, bir işçi, vereceği üç kuruş dediğimiz meblağda değersiz bir miktarda para ama bunu ne yapmıyor? Vermiyor. Niçin vermiyor? Habbab bin Eret radıyallahu anhu Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme tabi olmuş. Onun için vermiyor. Sen ölüp de yeniden dirilmiş olsan bile ben sana şeye Hazreti Muhammed'e iman etmekten yine vazgeçmem diye söylediğim zaman diyor. As bin Vail diyor ki ölüp de dirilme var ise orada bana tekrar mal ve çocuklar verilecek, o zaman gel vereyim diyor. Bu şekilde işçinin hakkı ile ne yapıyor? Dalga geçiyor. Allahü Teala da kendisi bize tek olarak gelecektir. Kısmına gelinceye kadar ayetlerimizi inkar eden, bana elbette mal ve çocuk verilecektir diyeni gördün mü ayetlerini indirdi. Bu lafzı müttefikun aleyh olarak Buhari ve Müslim rivayet etmişlerdir kardeşlerim. Değişik rivayetlerde bu hadis-i şerifin benzerleri olarak kitaplarımızda mevcuttur. yetmiş sekizinci ayet-i kerimede ise Rabbimiz Azze ve Celle ettele'al gayb, gayba mı çıkıp baktı? Emittehaze inderrahmani ehde, yoksa Rahman'ın huzurunda bir söz mü aldı? Allah ile bir anlaşma mı yaptı diye ne yapıyor? Allah Azze ve Celle soruyor. Sadece Allah'ın bildiği gayb bilgilerinden haberdar mı oldu? Yoksa bu hususta Allah ona bir söz mü verdi de o konuşuyor? Allah Azze ve Celle hiçbir kimseye ne yapmamıştır? Ahiret için bir söz vermemiştir. Ahiret için Allah Azze ve Celle'nin vermiş olduğu bir söz vardır. Her kim la ilahe illallah der, içeriğine uygun yaşarsa ahirette azap görmeyecektir. Ebediyen cehennemde kalmayacaktır. O kendisinde verilen Allah'ın vermiş olduğu nimetler ile üstünlük havasına girdiği belirtiliyor.
Ve diğer yetmiş dokuzuncu ayet-i kerimede ise Rabbimiz kella sene'etübü ma yegulu, hayır yanılıyor. Biz onun dediğini yazacağız. O ne konuşursa konuşsun muhakkak kiramen katibin melekleri ne yapıyor? Sizin ağzınızdan çıkan kelimeleri kaydediyor. Ve nemüttü lehu minel azab metta, ve onun için azabı uzattıkça uzatacağız. O konuştukça konuşmaya devam etsin. Yapacağı her türlü şirletlikler, zulüm ne var ise yapsın. Onların her biri ile bizim önümüze gelecek ve biz ona o yaptıklarının cezasını çektireceğiz diye. Bu bütün insanlar için geçerli kardeşlerim. Kaf suresinde Allah Azze ve Celle bize ne yapıyor? Buyuruyor. Ağzından çıkan hiçbir söz yoktur ki onu kaydeden melekler olmasın. Bizim ağzımızdan çıkan melek sözlerimiz, affedersiniz, hayır olur ise hayırlı sözler sağ tarafımıza kaydedilecek. Hayır olmaz, boş sözler olursa o boş sözler de sol tarafımıza kaydedilecek. Bunun için Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin şu hadis-i şerifini aklımızdan çıkarmayalım. Allah'a ve ahiret gününe iman eden kimse ya hayır konuşsun ya da sussun. sekseninci ayet-i kerimede ise Rabbimiz ve neresuhu ma yekulu, o dediği malı ve evladına biz varis olacağız. Ne varsa hepsi bizim olacaktır. Ve ye'tina ferda, ve o bize tek başına gelecek. Yanında ne malı ne de evladı olacaktır diye ne yapıyor? Rabbimiz Azze ve Celle buyuruyor, bildiriyor kardeşlerim. Onu yok ettikten sonra onun dünyada kalan malı, mülkü, dünyada vermiş olduğumuz malları yiyip bitirecekler zaten. O ahirete geldiği zaman da evlatları ondan ne yapacak? Kaçacak veya o evlatlarından kaçacak dünyadayken hakikati onlara öğretmediği için diye Rabbimiz Azze ve Celle bildiriyor. Ayetler açık net. Ayet-i kerimelerin üzerinde biraz daha açıklamalar yapmak isterdik. Ama vaktimizin ve dinleyicilerimizin performansından dolayı bu kadarla yeterli görüyoruz. Allah Azze ve Celle bizi aktarmış olduğumuz bu ayet-i kerimelerin içeriğini idrak eden, anlayan ve uygulama azmi gayreti içerisinde olanlardan eylesin. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Neşhedü en la ilahe illa ente estağfurke ve etûbü.